Telefonun seni titreşimle kandırıyor olabilir. Hiç telefon titreşmediği halde cebindeymiş gibi hissedip kontrol ettin mi? Eğer cevabın evetse yalnız değilsin. Bu fenomenin adı hayalet titreşim sendromu. 2024'te yapılan yeni araştırmalara göre bu his artık bir nöropsikolojik alışkanlık olarak sınıflandırılıyor. Çünkü beynin telefonunun sürekli yanında olmasına o kadar alışıyor ki hiçbir titreşim olmadan bile uyarı hissi üretebiliyor. Yani o biri mesaj attı sanman aslında tamamen beynin bir refleksi. Stres, sosyal medya alışkanlığı ve dopamin beklentisiyle birleştiğinde beynin seni kandırmaya başlıyor. Daha çarpıcı olan ne biliyor musun? Bu hissi artık telefonu yanında olmayanlar bile yaşayabiliyor. Sadece bir alışkanlık değil, bir tür dijital yoksunluk belirtisi. Teknoloji sadece elimizde değil, artık beynimizin içinde de olabilir. Bir dakikada modern hayatın bilinmeyenlerini öğrenmek için takipte kal.